Herkese merhaba. Bugün sizlere Fenerbahçe'nin transferini bitirme aşamasına getirdiği Japon oyuncu Hidemasa Morita'yı tanıtacağız. En başta Morita'nın videoyu çektiğimiz tarih itibariyle 26 yaşında olduğunu söyleyelim. Japon oyuncunun ana mevkisi ön libero. Nadir de olsa merkez orta saha, hatta sağ bekte oynamış. Fakat Fenerbahçe'de ön libero'da görev alacağını düşündüğümüzden değerlendirme ve karşılaştırmaları ona göre yapacağız. Öncelikle Morita'nın son senelerde ciddi yükselişte olduğunu söyleyebiliriz. Kariyerine erken yıllarda sıçrama yaparak başlayamamış. 23 yaşında Japonya 1. Lig seviyesine ancak gelebilmiş. Fakat son 2-3 senede hem kulüp bazında hem de milli takım bazında çok iyi çıkış göstererek değerini katlamış bir oyuncu. Genel özelliklerine gelirsek Morita sağ ayağını iyi kullanan bir oyuncu. Sağ ayağı kadar iyi olmasa da zaman zaman sol ayağını da kullanabiliyor. Boyu 1.77 cm. Ancak sıçrama becerisi iyi olan bir oyuncu olduğu için hava toplarında çok sıkıntı yaratmayacaktır diye düşünüyoruz. Morita'nın en çok dikkat çeken özellikleri ise temposu, soğukkanlılığı, oyun aklı ve alan bilgisi. İşte bu özellikleri sayesinde hızlı düşünüp hızlı karar vererek topu arkadaşlarına bir an önce ulaştırıp oyun hızının artmasında ve atağın olgunlaşmasında önemli rol alan bir oyuncu. Cem Yılmaz'ın Gora'daki "Japonsun bir kere, akıllı adamsın" repliği de Morita için taraftarlar arasında sık sık geyiği yapılır diye düşünüyoruz. İşin goy goy bir yana gerçekten Asyalılardaki disiplin, çalışkanlık ve zihinsel kabiliyetler insanı şaşırtıyor. Bu yüzden son dönemlerde hem ülkemizde hem de dünyada daha sık Asyalı oyuncu adı duymaya başladık. Makul düzeyde oyuncu fiyatları da olduğu için Fenerbahçe'nin bu stratejisini gayet mantıklı buluyoruz. Oyuncuya tekrar dönecek olursak eğer diğer bir dikkat çeken özelliği ise dribbling yeteneği. Baskı anlarında çok hızlı olmadığı için topu ayağından fazla açmadan özellikle vücut çalımları, kimi zaman da klas break hareketleriyle rakibi ekarte edebiliyor. Bunun dışında savunmadan hücuma geçişte önemli bir istasyon olup rakibin savunma ve orta saha hatları arasında attığı derin pasları ile bindiren beklere oynadığı uzun topları ile tehlikeli atakların başlangıcında rol alan bir oyuncu. Fenerbahçe'nin Vitor Pereira ile daha önem kazanan set oyununda önemli bir takım oyuncusu olacağını düşünüyoruz. Savunma kısmına geçecek olursak alan savunmasında iyi bir oyuncu. Pozisyon alma bilgisinden dolayı çok iyi pas arası yapıyor. Yüksek temposundan dolayı baskılı oynamayı tercih eden bir yapısı var. Ancak birebir savunmada bazen kolay çalım yiyebiliyor. İkili mücadelelerde ise çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Sert geçen maçlarda sıkıntı yaşayabilir. Bunun dışında hızlı karar verme becerisi olsa da hızlı olmaması da onun için bir dezavantaj. İzlediğimiz bazı maçlarında kötü kontrollerinden dolayı yaptığı top kayıpları var. Fenerbahçe'nin iki merkez orta saha ile oynadığını düşünürsek bunları biraz daha törpülemek zorunda. Fenerbahçe'de fazla risk almadan daha garanti bir oyun oynayacağını düşünüyoruz. Toparlayacak olursak beklentileri çok yükseltmeden değerlendirsek Fenerbahçe için faydalı bir transfer olacağını düşünüyoruz. Formda Gustavo'yu kesmesi bugünkü şartlarda pek kolay değil. Ancak hem yoğun maç temposu hem de Gustavo'nun formsuzluğu, sakatları ve benzeri durumlarda gayet iyi bir rotasyon, hatta ileriki dönemlerde ilk 11 oyuncusu olarak görmemiz muhtemel diye düşünüyoruz. Belki de Vitor Pereira sistemi için önemli bir parça olarak görüp bir an önce sahaya da atabilir. Bunu da bize zaman gösterecek. Oyuncu raporumuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp kanalımızın büyümesi ve daha fazla bu tarzda video için bizlere abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.